Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Roblox'a nasıl VPN'siz ve güvenli bir şekilde girebileceğinizi göstereceğim. Bu arada bu taktik hiçbir şekilde internetinize, bilgisayarınıza ve oyununuza zarar vermez. Tamamen güvenilir bir taktik. Zaten birazdan ben yapınca da göreceksiniz. O zaman sizi daha fazla bekletmeyeyim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google'a girdim. Şimdi buraya goodbye vpn.türk diye yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yazdım. Şimdi burada ilk çıkan siteye basıyorum. Biraz aşağı iniyorum. Burada Releases kısmı var. Buraya basıyorum. Yeni bir sayfa açılıyor. Tekrar aşağı iniyorum. Burada bir link var gördüğünüz gibi Goodbye DPI. Bir şey bir şeyler yazıyor. Buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra direkt açılıyor. Ben de hatta indi gördüğünüz gibi burada. Bu arada Roblox'a da giremiyorum. Orada göstereyim, şu şekilde Roblox yazalım. Basıyorum. Gördüğünüz gibi dönüyor dönüyor ve hiçbir şekilde açılmıyor. Hatta uygulamadan da göstereyim şu şekilde. Uygulama gördüğünüz gibi açılmıyor yani. Şurada bekletiyor. Hiçbir şekilde açılmıyor yani gördüğünüz gibi. Yani şu an bende de bozuk. Neyse, buraya kapatalım. Yani hatta bağlantınız gizli falan, Roblox sitesine giremiyorsunuz diyor. Şimdi bu indirdiğimiz linki masa üstüne atıyoruz. Attıktan sonra burada daha fazla seçenek diyoruz. Yeni diyoruz. Yeni bir klasör açıyoruz burada. Buraya VPNsiz Roblox yazıyoruz. Klavye biraz sıkıntılı, yazamadım. Neyse. Şimdi bunu yazdım. Buraya koyuyorum. Buraya geldim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun üzerine sağ tık basıyorum. Tümünü ayıkla diyorum. Buradan göz at diyorum. Buradan masa üstüne geliyorum. Burada VPN'siz Roblox klasörümüz var gördüğünüz gibi. Basıyorum. Klasörü seç diyorum. Ayıkla diyorum. Ve gördüğünüz gibi VPN'siz Roblox klasörümüzün içine buradaki her şey geldi. Şimdi bizi tek ilgilendiren şey şu. Service install DNS Reader Türkiye. Buna basıyoruz tekrar aynı şekilde. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Ve burada klavyede herhangi bir harfe basıyoruz. Ben A'ya bastım mesela. A'ya bastım. Burayı artık kapatabiliriz. Burayı kapattım. Şimdi bakın ne olacak. Roblox'a geldim buradan. Bastım Roblox'a. Yeni güncelleme falan bir şey gelmiş. Onu yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi Roblox açılıyor arkadaşlar. Bunu yapması bu kadar kolay. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.